Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel beğendiğim bu şekerlerden bahsedeceğim. Gittiğimiz bir mekandaki bu şekerler ciddi anlamda çok sevimli, güzel bir uygulama yapmışlar. Normalde klasik biliyorsunuz marka yazar, işte şeker yazar ama alışılmışın dışında bugün bu şekilde motive edici yazılar yazılmış. Hem komik hem güzel, insanları gülümsetebilecek. Hemen şöyle bakalım neler var. Hayatına lezzet katarım. Çok şekersin. Benden daha tatlısın. İçimde şeker gizli ve bensiz asla diye bu şekilde yazılar yazılmış. Ve bence gayet güzel ve sevimli bir uygulama olmuş. Şöyle görünüş olarak da çok güzel duruyor. Renk renk. Ee, Birçok firmaya bence örnek olacak bir davranış yapmışlar. Teşekkür ediyorum buradan sabah sabah bizi neşelendirdiği için.